Merhaba dostlar. Malum internette dolaşırken birbirinden enteresan içeriklere rastlıyoruz. Ama hangisi doğru hangisi yanlış sorgulamak yerine hoşumuza giden veya ilginç bulduğumuz bilgileri saniyeler içinde paylaşıyoruz. Bu içerik serisiyle de buna derman olmaya çalışacağız hep birlikte. Şimdi en klasik yalanla başlayalım. Ki bunu çoğunuz öğrenmişsinizdir ama göstermekte fayda var. Neymiş efendim? MGM Film Stüdyosu'nun jeneriğini böyle çekmişler. Ha, az buzda dolaşmadı bu piyasada. Herkes şaşkınlıkla paylaştı. Ama tabii ki yalan efendim. Burada aslında veterinerde tomografi cihazına girmiş bir aslan görüyorsunuz. Ama ufak bir şop olmuş tabii. E peki jenerik gerçekte nasıl çekildi? Bunun için tam 7 farklı aslan kullanılmış. Yani bildiğin aslan seçmeleri yapmışlar. 1957'den beri kullanılan güncel jenerikteki aslanın adıysa Leo. Şimdi ise Vahşi Yaşamı Koruma Vakfı'nın 10 Years Challenge hashtag ile paylaştığı bu fotoğraf var. Bu akımla binlerce kişi 10 yıllık değişimlerini paylaştılar. Elbette verilmek istenen mesaj için bu fotoğrafta kullanılan yol mübah ama elbette gerçek değil. Aslında gerçek ama bir fotoğrafın kırpılmasıyla ortaya çıkmış sahneler bunlar. Şu anda gördüğünüz gibi. Hayvanlarla ilgili de 1001 tane oynama yapılmış fotoğrafa rastlayabiliyoruz internette. Burada da bu kedinin gerçek olan kısmı sadece bıyıkları. Evet, bıyık kısmı yeterince enteresanmış ama bu fotoğrafı görmüş olan biri daha enteresan hale nasıl getiririz derken kaşları da biraz hareket vermeye karar vermiş. Ortaya sert bakışlı küheylan bir kedi çıkmış tabii. Ama ne kadar gerçekçi dursa da bu da maalesef şop dostlar. Evet, Venedik. Güzel şehir Venedik. Ama güzelliğine güzellik katmaya çalışan şopçu arkadaşlar elbette dururlar mı? Yapıştırmışlar sahte Venedik manzarasını. Almışlar Venedik'ten bir fotoğraf. Rusya'daki donmuş Baykal Gölü'nü bir güzel bununla harmanlamışlar. Evet, oldukça güzel bir manzara çıkmış ortaya ama takdir edersiniz ki bu da bizi yemek üzerine yapılmış bir çalışma. İnanan ve paylaşan da Gani tabii. Evet, yine çok viral olmuş bir fotoğraf bu. Neymiş efendim? Uçak havadayken pilotumuz demiş ki selfie çubuğumla bir selfie çekeyim. Açmış camını, uzatmış selfie çubuğunu. Tabii canım, otobüs ya bu. Yanında böyle indirme kolu var. Arada başka uçağa falan denk gelince de selektör yapıyordur. Bunun da gerçek fotoğrafı şu bu arada. Evet, zaten çeşit çeşit hayvan varken dünyada bir de çeşit arttırmaya yönelik hareketlerimiz var bizim. İnternette bol bol bulursunuz. Bu da onlardan birisi. Dünyada eşi olmayan siyah aslan diye piyasaya sürülmüş sahte bir fotoğraf aslında. Ha, şu konuda haklı. Dünyada bir eşi yok çünkü kendisi de yok. Eşi benzeri kendisi de dahil olmak üzere yok yani. Siyah aslan diye bir şey yok dostlarım. Şopo. Şopo deyince de böyle bir marka adı gibi oldu. Şimdi buna denk geldiğinizi düşünüyorum. Arabanın üstüne çıkmış bir güzel uzanmış bir inek. Hatta bunun farklı versiyonlarını da gördüğümü hatırlıyorum. Güzelim arabayı hiç etmiş diye düşünebilirsiniz ama merak etmeyin. Bu inek aslında doğal yaşam alanında çimlere uzanmış durumda. Bu ineği buradan alıp da arabaya yerleştirmiş olan da bilgisayar başına oturmuş bir arkadaşımız. Evet, ayının kovalaması üzerine de birçok fotoğraf mevcut piyasada. Bu da onlardan biri. Peki sizce burada ayıyı mı yola eklemişler, bisikletliyi mi? Evet, doğru bildiniz ya da bilemediniz. Nereden bileyim ben seçiminizi? Ama bisikletli arkadaş şoplanmış buraya. Ayı arkadaş burada kimi kovalıyor, nereye koşuyor onu bilemem ama bisikletlinin orada olmadığı kesin. Bakın bu da başka bir ayı kovalama sahnesi. Bayılıyoruz ayılara kovalatmaya kendimizi ya.
Sizce burada fotoğrafa ayı mı eklenmiş yoksa koşan National Geographic ekibindeki arkadaşlar mı? Yok tamam, uzatmayacağım. Tabii ki ayı eklenmiş buraya. Ayı aslında çok başka diyarlarda. Ama eğlenceli bir çalışma olmuş, inananı çok olsa da. Orası ayrı bir mesele. Evet, Almanya'da çok az kişinin bildiği bir yerde parmak izi şeklinde bir kasabanın olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsanız üzülmeyin. Zira öyle bir yer yok zaten. Bu bir sosyal kampanya afişinin bir parçası. Evet, olsa ilginç olurmuş ama yok. Güzel ay yıldızımızı dünyanın birçok yerinde görmek onur verici elbette. Ama bu fotoğrafı çok sık gördüğünüzde kesinlikle eminim. Özellikle GTA Türk City oynayanlar çok iyi bilir. Evet, güzel görünüyor ama maalesef böyle bir ada yok. Yani aslında var ama sadece ay şeklinde. Hawaii'deki Molokini adası bu dostlar. Google görsel arama yaparsanız şak diye bulabilirsiniz. Evet, şimdi size acı bir gerçek. Bu inanılmaz dolaştı bir dönem internette. Eğer bir gün bankamatikte bir soyguncu tarafından para çekmeye zorlanırsanız şifrenizi tersten girin. Makine para veriyor ama polisi de çağırıyor. Mutlaka bunu sevdiklerinizle paylaşın. Hop hop dur. Kimseyle paylaşma bunu. Kim uydurdu bilmiyorum ama yok dostlarım böyle bir hikaye. Şifre tersiyle aynıysa mesela şifren 2002. Ne olacak demezler mi adama?
Çabuk hesabındaki bütün parayı çek ve bana ver.
Evet, sonunda sosyal medyadan öğrendiğin altın bilgileri kullanma vakti geldi. Şifreyi bir tersten gireyim de şu polisler gelince sen bir gör bakalım.
Ne oldu?
Kartı yuttu. Evet, bir internet yalanları videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizin de böyle tespit ettiğiniz yalanlar varsa gercekmi@tasarimcidayi.com mail adresine gönderebilirsiniz. Ben oradan takip ediyorum. Bu sayede sizin de desteğinizle bu videoyu daha uzun yapabilirim. Yani ne kadar çok yanlış bildiğimiz doğruları burada gösterirsek o kadar iyi. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.